Karanlık ve kuşku dolu tünelinden çıktık ve uzun bir aradan sonra verdiğiniz sözleriyle güçlü bir şekilde vurgulanmaktadır. Dünyamızda atıklar şeyi görmezden gelmemize neden olmamalıdır. Hiçbir şey gereksiz değildir. İşlemek kavramı toprakta bir şeyler yetiştirmek, karşılıklı sorumluluk ilişkisi demektir. Her bir toplum Allah kesin bir sahibiyet belirten her açıklamayı
Bir din adamı olarak insanı alakadar eden her şeyin beni de alakadar ettiği noktasından hareketle anlaşmaya konu olan iklim değişikliğinin şimdilik evet şimdilik kaydıyla hangi olasılıkları önümüze getirdiğine işaret etmek isterdim.
Kulaklıklar tamam mı?
Bugün ne yazık ki dünya olarak içinden geçtiğimiz zaman ileride altın harflerle yazılacak bir zaman dilimi değil. Birçok problemler hep bir arada yaşanıyor. Ukrayna-Rusya savaşı başladı üç aydır ama bu savaş varken zaten dünyanın çok önemli problemleri de aynı anda devam ediyordu. Bunları şöyle gözden geçirecek olursak, Covid on dokuz pandemisi hepimizi hazırlıksız yakalamıştı ve neredeyse altı milyona yakın insan dünyada öldü. Şiddetli iklim değişikliği zaten hissediliyordu. Bununla ilgili hep toplantılar yapılıyordu. Ama son zamanlarda yangınlar, afetler, kuraklıklar işin ciddiyetini çok daha fazla anlamayanları anlama noktasına getirmeye başladı. Artan düzensiz göç İkinci Dünya Harbi'nden sonra en ciddi seviyesine ulaştı. Göç edenler de her zaman kendisini ikinci sınıf vatandaş hissetmeye devam ettiler. Göç ettikleri ülkelerde de ciddi sosyal, kültürel güvenlik problemleri hep yaşanmaya başladı.
Gıda arzındaki sıkıntılar e, ve gıda güvenliği zaten dünyanın hep korktuğu meselelerden birisiydi. Bu giderek çok daha ciddileşti. Öyle ki geçen haftalarda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Sekreter, e, Birleşmiş Milletler'in Genel Sekreterinin yaptığı açıklamalarda bir buçuk milyara çıkmış açlık sınırına gelen insanlar, yani yarın ne yiyeceğim diyenler, ama çok daha tehlikelisi iki yüz elli milyon insanın açlığın pençesine düştüğünü Birleşmiş Milletler'in resmi belgeleriyle Genel Sekreter'in bir hafta önceki açıklamalarında hep beraber gördük ve dehşete düştük. Yine bu savaş devam ederken bütün ülkelerin karşılaştığı bir ekonomik sorun var. Ekonomilerdeki kırılganlıklar, öyle ki enflasyon artık herkesin hissettiği ve herkesi rahatsız eden bir e, ekonomik e, gerçek olarak yine yaşanmaya başladı. Tabii bütün bunlar yaşanırken herkesin hayret edeceği ve üzüleceği şey silahlanmaya çok daha fazla paranın harcanmaya başlamış, başlanması. Bir taraftan daha çok eğitime, daha çok sürdürülebilir kalkınmaya, sağlığa para harcamak gerekirken bütçelerde savunmanın ve silahlanmaya harcanan paranın miktarının giderek arttığını gördük. İşte bütün bu olumsuzluklarla beraber şimdi Ukrayna-Rusya savaşı ne yazık ki bütün şiddetiyle devam ediyor, bütün yıkıcılığıyla devam ediyor. Herkesin gözü önünde, kimse bilmiyordum, görmüyordum deme lüksüne sahip değil.
Kriz, bir gelişimin, bir yolun artık şimdiye kadar alışageldiği şekliyle devam edemeyeceğinin işaretidir. Eğer gıdada, emtiada ve tedarikte dünya genelinde bir krizden söz ediliyorsa, bu şu demektir ki, gıda ve emtia kullanımında ve bunların tedarikinde dünyada şimdiye kadar alışageldiği şekliyle devam edilemez. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada baş gösteren ekonomik refahın beraberinde getirmiş olduğu daha çok üretim, daha çok tüketim yaşam biçimi artık daha fazla sürdürülemez. Bu yaşam biçiminin değişmesi gerekir. Teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca bu vesileyle kendilerini Avrasya Ekonomi Zirvesi